Niye beni terk edip gittin o Sadi denen alçağa?
Senden intikam almak için.
İntikam almakla kalmadın, beni yaraladın. Benim bütün sırlarımı verdin.
Hayır, hiçbir sırrını vermedim. Hayatınla ilgili her şeyi zaten o biliyordu. Ayrıca o adamın canını okuyan da sendin. Bunu da herkes biliyordu.
Bedir'i niye buldun?
Bedir'i niye buldun? Sana ulaşmak için.
Büyük aşk, öyle mi? Kahpesin sen. Ben senin gibi kadın görmedim.
Ama ben seninle yaşadığımız hiçbir günü unutmadım ki. Sen hayatımda gördüğüm en çılgın adamsın.
İşte benden daha çılgını geldi. Nasılsın?
Eyvallah. Vay. Hadi. Erken gelmişsin zirve toplantısına abicim.
Ben bir duş alayım geliyorum.
Bu kadın dehşet abi. Dehşetengiz, esrarengiz. Manyak bir karı. Emir'i kaçırırken çok iyi şeyler yaptı ama.
Geldi seni buldu sonunda bu kahpe karı. Bedir.
Buyur abi.
Aslanım benim. Sil bu hayattan bu karıyı ya. Kahpe bu ya. Bunu yok et.
Olur, yok ederiz.
Bunu bir daha görmeyeyim hayatta. Bir yerde karşıma çıkmasın ben.
Tamam abi, hallederim ben, merak etme sen.
Sadi Cinaşırlı'ya benim bütün sırlarımı verdi bu. Bir zamanlar benim yatağımdaydı. Sonra gitti Sadi'ye. Şimdi senin etrafında dolanıyor. Alçak bu kadın. Benim burnumun dibine kadar sokuluyor. Hesabı kitabı benim. Öldürecek beni bu. Yok et bu kadını.
Sen ölümlerden ölüm beğen hatuna baba. Yok ederiz, tamam.
Yavrum Suzan. Koynuna bırakacağım. İçine kaçacak bu yılan. Belki kara toprak bulur. Ben bulamazsam. Yavrum Suzan. Kaçmış orospu.
Allah sana öyle güzel bir aile vermiş ki, öyle muhterem kız kardeşler vermiş ki. Söyleyeceğim bunlar ibaret.
Anlıyorum amirim.
Ben de seni anlıyorum kardeşim.
Rahatımı kaçırdım ben abi. Vallahi. Ne güzel alemler yaşıyordum ben ya. Bu servet bana ne gerekmiş onu da bilemiyorum ki. Her şey sizin olsun diyorum. Çekeyim gideyim diyorum ama... eğlenmeyi seviyorum işte. Kırdı gitti hayat babo. Eğlencemiz kalmadı. Neşemiz kalmadı be abi. Geldik buraya, durumlar ciddi. Bir velet peydahlamışsın. Ne sakat heriftir o ya. Anası belli mi onun babo?
Bedir, bak hastayken, muhtaçken, bitmişken aradım seni. Her şeyimi verdim sana. Benimle bu şekilde konuşma. Elimi belime atacak kadar takatim var, seni bu hayattan silecek kadar da takatim var. O çocuk piç değil. Sevdiğim karımdan oldu o. O benim her şeyim. O benim göz bebeğim. Senin şu söylediğin lafları kafama takacak olsam, gözümü kırpmadan vururum seni. Ama oğlumu vuramam.
Babo, sana müjdeli bir haberim var. Bu gidişte seni oğlum vuracak zaten. Çakirsen.
Bedir, bak güzel işler bitirdin. Oğlumu kazandırdın bu hayata. Ama sen yatağından bir kadın kaçırdın. Yeniden ayağa kalkacağım.
Eski kudretim yerine gelecek. Bir yemin ettim, bir ahd ettim. Bu memleketin altını üstüne getireceğim.
İstersen ben gideyim abi. Ha? Senin kurduğun oyuna ortak olmayalım şimdi. Rulet mi çevireceksin, topaç mı çevireceksin? Kendi başına çevir. Ama sana şunu söyleyeyim. O senin lağım faresi oğlun var ya, onu kedilere atacağım. Sokak kedilerine. Kadını kaçırdım. Ben fantazyalarımın kurbanıyım kardeşim. Sizin gibi adamlar dan diye sıkarsınız kurşunu kadının kafasına, ondan sonra El Fatiha. Ben ona en fantastik ölümleri sunmaya kalkarken kaçırdım. Ama bu ülkeden gitmeden önce o Emir'i sokak kedilerine atacağım. O kadını da sana teslim edeceğim. İmzamız kalsın giderken, değil mi? Baba.
Lan kardeşim sen gerçekten engerekmişsin be.
Ben sana ne dedim? Niye kaçtın? Niye polisle işbirliği yapıyorsun? Hı? Çılgınlar gibi bir gece geçirdik, değil mi? İnlettik gökyüzünü, çığlıklar attık. Niye oyunu bozdun Suzan? Hı? Mis gibi kokuyorsun. Bir hayalim vardı. Onu gerçekleştirmeme izin vermedin. Günlerdir iş yapamıyorum. Kafam çalışmıyor. Yavrum Suzan.
Ama sen Bedir'i tanımamışsın. Engerek sevgilini tanıyamamışsın yavrum. Yılanımı senin için feda ediyorum. Ya. İçine kaçacak. Bir daha da kimse bulamayacak. Hadi yavrum.